Burada önce ben sana su alayım. Bir yere gitme.
Böreklerden yaptık, haşhaşlı, mer şeyli, nohutlu oluyor, mercimekli oluyor. Hani börek olarak ıspanaklı börek yapıyoruz. Ama şöyle diyeyim, yirmi beş çeşit yemek şeyimiz var. Ama hepsini buraya getiremediğimiz için sadece buraya sa- lahana sarması, yaprak sarması, bir de pazı sarması deriz. Onu getiriyoruz buraya. Köyümüzde yetişen lavanta şeyi onlar. Arkadaşımızın bir tanesi ekti, yetiştiriyor. Biz şimdi ona devam ediyoruz lavanta dikmeye köyümüzde. Hem kooperatif olarak hem köylü olarak lavanta yetiştirmeye bu sene devam etmeye başladık yani. O da bizim köyümüzde yetişen lavantalar. Gö- gözlemeyi burada canlı yapmamızı istediler tarım ilçeden. Biz de vallahi şey yapmadık. Dedik ilk olarak çıkıyoruz biz böyle bir yere. İlk şey yapıyoruz. Onun için de görüyorsunuz, bizim dememize gerek yok. Biz daha çekinerek burada şey yapıyoruz.
Yani buradaki yaptığımız bütün ürünler kendi köyümüzde olan ve eleme yaptığımız malzemeler, yiyecekler. Yaprak sarması yaptık, lahana sarması, haşhaşlı sade bazlama, gözleme, helva, yani köyümüze ait özel un helvası. Ama şu anda çok güzel. Yani ileride inşallah yani köyümüzdeki yerimize de bekleriz. Hepsi de birbirinden güzel, herkes neyi seviyorsa onu alıyor. Yani gözleme şöyle hamur yapılıyor, hamuru unla, tuzla, suyla. İçerine sade yapılan da var. İster her, hani herkesin sevdiği damak tadına göre. Haşhaşlı olanı var. İsteyen e, ıspanaklı yapabilir, patatesli, mercimekli her çeşidi yapılır. Ama biz şu anda sadece haşhaşlı ve sade yapıyoruz.
Sade var, haşhaşlı.